Selamun Aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyisin. Yengemgile geldik.
Selam, ne yapıyorsunuz, nasılsınız izleyicilerim? Görmeyeli nasılsınız? Hidayet'in gelini Fidan'a geliyorum gezmeye. Gelin buyurun bakalım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Soluğum kesildi gelen adara. Vallahi.
Bugün de buraya geldik gezmeye.
Bugün de biz buraya geldik gelinin yanına.
Evde görüşürüz. Burada bahçesi. Samırsak ektiler. Burada samırsak.
Samırsağımızın bu sene düzeni yok. Samırsaklarımın düzeni yok bu sene. Hidayet'in buraya bak, çam da ekmiş. Şey de ekmiş. Onun adı neydi kıymet?
Ihlamur ağacı.
Ihlamur ağacı da dikmiş.
Bura hayatı, bahçesi.
Bir şuralara ne dikmemiş soğan? Şuralara bakıyoruz, çekim yapıyor. Çıkmış fidan şeyleri. Karat şeyleri çıkmış.
Ayşenge geldi.
Gördünüz ne yaptınız seyircilerim, Allah <clears throat> iyi günler versin, hayırlı günler versin. Bugün de işte bu Fidan'ın evine geldik.
Bu Fidan'ın evine gezmeye geldik Ayşe yengeyle. Nasılsınız, iyi misiniz izleyicilerim? Seyircilerim. Oralar nasıl, iyi mi?
Konuş Hatice.
Konuş.
Sesini kısacağım.
İyi, ne yapıyorsunuz izleyicileri? Bu arada havamız bulanık, yağmur yağıyor.
Bereket yağıyor, yağsın.
Evet,
bak dağılacak kar, dağlar taşlar karını.
Kar yağacak.
Yağsın, her şey ucuz olur, yağmur oldu mu ya bereket olur.
Anam yine nasıl uçmuş her şey, nasıl?
Allah cümlenin yardımcısı olsun.
Mark, dolar uçmuş.
Parası mark olanlar, dolar olanlar sevinsin.
vallahi Ama karnımızı
Buradan herkese selam olsun.
Olmayanlara da versin Allah.
Vallahi. Karnımızı doyursak çok şükür. Allah kimselere muhtaç ettirmesin, ihtiyaç ettirmesin.
Beni sevenlere, sayanlara kucak dolusu selam söylerim, selam ediyorum. Buyurun gelin, yemeğimi yiyin, çayımı için. Tanışalım, konuşalım, birbirimizi tanıyalım. Bilsem siz bizi tanıyorsunuz ama biz sizi tanımıyoruz, biz sizi görmüyoruz. Siz bizi gördükçe çok da şeyden var. Allah razı olsun o işimden, dostumdan. Bak tanımadığım halde çok şey diyorlar.
Allah razı olsun herkesten. Allah sıkıntı dert vermesin kimseye.
Yaz tatilinde izleyicilerim gelin buyurun kahvemizi çayımızı için.
He. Biz Sami biz sizlere neler pişiririz, neler hazırlarız.
Evet, gelin buyurun.
Koy yemeklerimizden yemek pişiririz.
Gelin buyurun.
Koy tatlılarımızdan tatlı yaparız sizlere.
Canınız ne istiyse.
Yaz olacak da mısırla pişireceğiz tarladan getirip.
Çabalayacak. İlk önce biz çabalayacak ondan sonra iyi de şey yenecek.
Tabii canım ekleyince olmuyor. Ekeceği 6 ay bekleyecek, ondan sonra yiyecek.
Ha şimdi tabi yiyecek zamanı da hemen bozmaya kopuyor.
Ne olursa işte hayvanlar ne girdiğinde ne verecek?
Eskiden mesela tevekler kuruyan adam tarlada olurdu.
Hayatın olacak, duvar çekili olacak. Şeyde. Karanlık mıydı ki değil mi? İnci mi oldu?
<laughs> Helal şey.
Ya,
Burhan abi ne yapıyor Ayşe?
oturuyor o da.
Yatıyor mu?
Hı, oturuyor. Yemek hazırladım, yemek yiyecek o yemek.
Ne güzeliydi masa güzel <laughs> çiçeği mi?
Cam güzel, cam çiçeği.
Cam çiçeği. İyi aman Allah başında eksiltmesin. Kurban olduğum Allah kimselere.
Ama ne?
Kimselere eksiltmesin.
Ayşen eskileri
Başında dursun ama.
Başında dur.
anlat. Eskileri.
Eskilerden ne anladım? İşte eskilerde sevgi vardı, saygı vardı, büyük vardı, küçük vardı, hürmet vardı. Önceden benim çocukluğumda yaşlılar geldim ya çişmeye, çişmeler dışarıda olurdu. Hinci evleri aldılar ya. Büyüklerin elinden su, elindeki boncuk desti diller o zaman. Onları alırdık, dolardık, ellerine verdik, onları salardık, ondan sonra biz dolardık. Hincikiler tanımıyor öyle kim olduğunu şey.
Büyük küçük kalktı.
Büyük küçük yok, saygı, sevgi önünden vız vız geçer.
Yok.
Evvel erkeklerimizin <clears throat> önünden geçmezdik biz saygımızdan. Hincikiler hiç tanımıyor, hiç. Dünya bozuldu, insanlar bozuldu. Hatice ha, Hatice ha.
Ayşe Orhan abi sevdin mi? İyi şeyler vardı.
Sen o işlere karışma Hatice aman. <laughs>
<laughs> Niye kız?
Aldık işte, sevsek ne, sevmesek ne.
<laughs> Neyse.
Oldu mu? Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? İyisinizdir inşallah. Ne var ne yok. Bugün misafirim geldi arkadaşlar. Yemek hazırlıyorum. Misafirlerime pişti de hazırlayacağım. Isıtıyorum şimdi. Biraz yaklaşalım. Bunda da bamiye var arkadaşlar. Pilav var, patates var. Allah ne verdiyse yiyeceğiz arkadaşlar.
Bugün misafirim var arkadaşlar. Ayşe yenge, annem gelmiş. Arife abla gelmiş. Kıymet var, İlkay var. Misafiri severim arkadaşlar. Havasını aldım. Anne gözüküyorsa ver göstereyim. Bir de hazır şey yaparken çekelim. Bunlar ısınsın. Dur. Şeyde hazırlayak.
Şu da bamyamız seyircilerim.
Bamya.
Bu da bamyamız. Kışın organı, yazını ektik, kışın da dolaba koyduk, şimdi de yiyoruz. İzleyicilerim.
Koyduk dolaba.
He.
Pilavı koyalım.
Kıymeti de İlkay'la Ceyran çekmeye gittiler.
Gelin hep beraber yiyelim arkadaşlar.
Kapılar kilitlemiş de Ceyran yazılsın diye.
Bamya koyalım. Salata doğrayacaktım da.
Yeter ama şey. Ot varsa azıcık da ottan koy, çıtlıktan. Bir He, azıcık da çıtlıktan koy yeter.
Yeter mi salata? Olur. Turşu koyalım, ondan koyalım.
He, yeter o, ne yapacağım. Şu çıt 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 ediyor, yanar.
Kısıtlı.
Pilavı.
Kime niyet, kime kısmet.
Tabii.
<laughs> Eşime pişiriyordum arkadaşlar. Misafir geldi. Onlara kısmet. Eşim gelmedi bugün.
Bugün de çok rüzgarlı dışarılar. Çok rüzgarlı izleyicilerim. Şurada park, yeni yapılan parklar.
Şey yapak da sofrayı serin.
Şu orada küçücük kursumuz. Başkanımız yeni yaptı.
Kur'an kursu.
Kur'an kursu. Yasak olmasaydı işte insanlar bellerdi. Hastalıktan olaydan açılmadı.
Düştü. Turp doğrayayım. Şöyle.
Allah la ilahe illallah. Limonun da nasıl büyümüş bir de.
Annem gel koydu onu Adana'da.
Kocaman.
2-3 tane de.
Ortası şey gibi hani bana açık gibi.
Salatayı karıştırayım. Limon sıkacağım. Salata hazırlıyorum arkadaşlar. Gelin hep beraber yiyelim.
Gelin izleyiciler buyurun. Bamya yiyelim, pilav yiyelim, patates yiyelim. Allah ne verdiyse gelin buyurun.
Çoktandır çıkamıyoruz arkadaşlar. Annegil uzak bana. Her gün gidip gelemiyorum. Bugün annegil bana geldi. Isındım ki bunlar.
Isınmadı mı daha bir de?
Isınsın. Parmağıma bıçağı da sapladım herhalde.
Çünkü Ertuğrul'un bıçağı nasıl iyiydi uzun cana. Arabanın bıçağı değil. <laughs>
Tavuğu şey yaparken, alırken. Bu da nar eşkisi arkadaşlar.
Yeter kızlar sıkıp duruyor.
<laughs>
Ne kadar sıktın Fidan?
Tadı güzel olsun. Başka
Hayırlısına çocukların bir evine bir gitseydi ya Rabbi.
Yağ koyayım.
İzleyicileri.
Bize bol bol dua edin arkadaşlar.
Dua edin. Dua edin de izleyicilerim evlerine gitsinler. Evinde otursunlar.
Salata bile yapıyorum arkadaşlar. Uzak olmasanız da hep beraber yesek.
Yazın gelin beraber yiyelim gelin. Kahve için, çay için. Buyurun.
Yazın
Yaz tatilinde.
Sebzemiz bol olur, turşumuz var. Sebze bol olur. Ben tuz atmayı unutmuşum anne.
Çok tuzlu. Şeyde düşürdüm. Çok tuzlu olmaz.
Tuzsuzun çaresi bulunmaz da tuzsuzluğu bulunur da tuzluluk bulunmaz.
Ben şimdi bakarım tadına. Bakayım. İyi güzel.
Yere uçuyor ha. Takırtı başlıyor vallahi. Dışarıdan.
Sizin orada çocuklar gezmese ora çok tehlikeli valla. Dün uçtu ya.
He.
Pilavı şuna mı koysam? Pilavı şuna koyayım. Şöyle koyayım. Salatayı da koyayım da onu. Kaç şeyse yeter.
Yeter ya, ne yapacağız? Bak iki tabak oldu.
He.
İki tabak oldu.
Şey diyor. Ben onu şimdi üç tabak yaparım.
He.
Herkes yesin. Bu da salatamız arkadaşlar.
Şu şey patates kaynıyor bir de.
Patates de suyunu çekmiş biraz.
Hı, kaynadı ya. Burada susuz seviyorlar. Suluyu sevmiyorlar.
Şuna mı koysam?
Salatayı iki koyaydım.
Onlara girsin. Bir de bamya koyalım onlara.
He.
Şunu bir tane daha koyayım. Elimi yıkayayım. Yunus Emre'yi niye çağırmadınız anne?
Telefon olsaydı arardım. Onun telefonunu biz aldık geldik. Gene telefonumu koysaydım oraya.
Mahallede de kimse yok, arayalım.
Mahallede kimse yok ki. Tülay hısımının orada bazlamayı diye Kızıl'ın orada.
He. Çatal yere geldi. Oraya şey koyalım bari. Biraz yağlı mı olmuş, et koymuşum. Yağlı olmuş.
O şey etin şeyinde.
Kepçemi alayım.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.
Kıymete destek olun. Kendinize iyi bakın.
Destek olun, kendinize iyi bakın.
Haydi herkese selamlar.
Hadi herkese selam. Allah'a emanet olun izleyicilerim.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi yarınki videoda görüşmek üzere.